FETÖ'cü derneklerin kurucusu ve yöneticisi olan kriptolarla, siyasi omurgasızlarla, H D P'nin kapatılmasına karşı çıkanlarla aynı partide bulunmam mümkün değildir.
Bu sözlerle mevcut İyi Parti'yi özetledi İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ. Sözlerini de istifa açıklamasıyla tamamladı.
Ben Akşener'le birlikte kurucusu olduğum İyi Parti'den istifa ediyorum.
İstifa açıklamasını mecliste yapan Özdağ, gerekçelerini de tek tek anlattı.
İyi Parti'den tasfiye edilen Atatürk çizgisindeki Türk milliyetçiliği ve Atatürk çizgisindeki Türk milliyetçileridir. Tasfiye edilen Atatürk çizgisindeki Türk milliyetçilerinin yerine gelen ise FETÖ'cü zihniyettir.
Terör örgütlerinin İyi Parti'ye sızdığını söyleyen Özdağ, uzun bir dönemdir buna karşı mücadele ettiğini belirtti.
Ben sadece bu sızmayla mücadele ettim. Bu Akşener'i rahatsız etmiş. İyi Parti'nin kuruluş...
Özdağ, İyi Parti'nin C H P, H D P ve Saadet Partisi ile yaptığı anayasa çalışmasının görüntülerini de izlediğini ifade etti.
Bir anayasa çalışması yapmadık.
Akşener istediği kadar inkar etsin, İyi Parti'nin H D P ile iki bin on sekiz genel seçimlerin ikinci tura kalacağı varsayımıyla kirli bir anayasa çalışması yapılmıştır. Bu anayasa çalışmalarının altmış dört saat görüntüsü var. Ben bir bölümünü seyrettim arkadaşlar.
Özdağ, daha önce İyi Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu hakkında gündeme getirdiği FETÖ iddialarının arkasında durdu. Kavuncu'nun FETÖ ile temasına ilişkin yeni bilgiler verdi.
Telefon kayıtlarınızda FETÖ'nün üst düzey yöneticileriyle telefon görüşmeleri varsa ve bu görüşmelerin birisinde, benim bildiğim birisinde Ümit Özdağ'a bilgi verilmesini engelleyin. Kazakistan'da şu iş adamı Ümit Özdağ'la bilgi paylaşıyor. Onunla konuşun ve onu susturun diye talepte bulunuyorsa, evet bu arkadaş FETÖ'yle iltisaklıdır. Hatta onun ötesindedir, İç içe geçmiştir.
İyi Parti'nin son kurultayında tartışmalara neden olan oy verilmeyecekler listesine ilişkin de konuştu Özdağ. Listeyi hazırlayan ve uygulayanları açıkladı.
Bu liste Meral Akşener ve Koray Aydın tarafından oluşturulmuş. Tetikçiliğini ise o gece Ankara'da meşhur bir otelde karargah kuran Uğur Poyraz ve Buğra Kavuncu yapmışlardır.
C H P'nin İyi Parti'nin iç işlerine karıştığını savunan Özdağ, belediyeler üzerinden kirli ilişki ağı oluştuğunu belirtti.
Bana kızacağınız arkadaşlar, cesaretiniz varsa İyi Parti'nin iç işlerine karışan C H P İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Başkanı'na kızın. Veya İyi Parti'yi aşağılayan Çanakkale Belediye Başkanı'na kızın. Ama onlara kızamıyorsunuz çünkü belediyeden gelen çantalar, ihaleler ve makamlar karşısında İyi Parti'nin onurunu sattınız.
Özdağ'ın istifasının ardından ilk açıklama İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den geldi.
Kendisine başarılar diliyorum. Siyasi hayatında başarılar diliyorum. Bu an itibariyle yollar ayrılmış olduğu için.